Var ne bir şey var yani. Hiç uyumadı arkadaşlar da bir yerde işte manifoldda işte benzini falan karıştı yani bir şey oluyor. Orada bir musluk var. O musluk açık kalmış. Açık kalınca neticede o tespit ediliyor. Hemen ertesi günü o konuluyor, basılıyor, gır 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 motor olduğu gibi şey yapıyor, çalışıyor.
Ve ittifakla ölüm cezasına çarptırılan Sakıt Reis-i Cumhur Celal Bayar, Sakıt Başbakan Adnan Menderes, Sakıt
İçimizde bu habere üzülenler olabilir. Sevinenler olabilir. Ama bizim maalesef buna bile vaktimiz yok. Şimdi lütfen işlerinizin başına dönün.
Hele motorun ilk çalışma zamanında oradaki heyecan başkadır yani.
Neler hissettiniz o an?
O andaki yani heyecanı görseniz, hatta lojmanda oturan hanımlar bile o zaman geldiler yani ilk belki motorun bak, bak, bak sesleri falan filan çıksın. Motor çalıştıktan sonra arabanın bir şeysi geliyor, tecrübesi gerekiyor.
Gerek.
Bir patlama çatlama falan olur mu diye de
Endişeli.
şoförü şey ettiler yani bizim yöneticiler o zamankiler, acaba dediler yani sigorta yaptıralım dedi. İşte marşa dediler. Hani bir şey, en pahalı <laughs> sigorta ücretiyle ilk şoför arkadaşımızdır rahmetli Kalabak Tepesi'ne doğru gitti geldi bilmem ne yaptı falan filan. Yani öyle şey yaptı yani. Birinci araba öyle toparladı.
Çalıştı.
Sonra işte ikinci araba, üçüncü araba, dördüncü arabaya da başladık.
Evet, dört
Ya dördüncü arabaya da başladık yani. Arabalar trenden şeye gidecek.
Ankara'ya gidecek.
Ankara'ya gidecek. İki tane arabayı hazırlandı. Arabanın şeyleri boşaltıldı, benzinleri boşaltıldı. Bilmem Ankara'ya biliyor musunuz? Demiryol fabrikası. Bir de orada köprü vardır böyle şeyde. Köprünün altını geçerken orada Shell istasyonu vardır. Orada arabalara benzin ikmali yapılacaktı. Yani bu gerçek bir şey yani. Bunu ben tam manasıyla etmek zorundayım yani. Kafileyle şeye kadar gittik. Yani Büyük Millet Meclisi'ne kadar gittik. Ondan sonra biz hepimiz bir yere falan toplandık şöyle. Eskişehir'den gelenler, amirler, bizim şeyler, efendime söyleyeyim. Huni falan yok mu diyor, soruyorlar.
Aha, benzin aktarmak
Benzin hunisi falan. Ondan sonra ya, huni de yok. Tamam mı kızım? Hiçbir şey yok yani orada.
hiçbir şey yok. Çözüm bulamadım.
Çünkü apar topar gelindiği için orada ne aceleden ne yaptığı, ne ettiği kimsenin belli değil yani bu şeyde.
Eskort durmadığı için de.
Ondan sonra işte Cumhurbaşkanı Kemal Gürsel Paşa geldi, merasim oldu, şey etti, herkes selamladı. Ondan sonra Arabalar hazır diye tekmil verildi şeye, Cumhurbaşkanı'na. Cumhurbaşkanı yürüyerek yürüyerek şeye geldi kadar geldi yani. Sarı araba da orada, siyah araba da orada.
Bize emredilen siyah otomobilin hazır edilmesi. Bakın beyefendi, Reis Cumhur Hazretleri gelmek üzere. Ama lütfen.
Siyah arabaya bindi. Sarı arabaya o arada benzin şey ettiler, koydular yani.
Yakıt ikmali yaptılar.
Ama şeye sıra gelmedi.
Siyaha sıra gelmedi.
Yani siyah sıra gelmedi.
Cumhur'u hipodromdaki törenlere götürmek üzere hareket etti. İlk yerli otomobil Devrim yürüyor.
Meclisin önünde 100 metre gidip duran devrim otomobili için Cemal Gürsel, "Batı kafasıyla otomobil yaptık ama doğu kafasıyla yakıt koymayı unuttuk" diyecekti. Cemal Paşa o gün siyah olan araca değil de bej olana binseydi, Türkiye belki de bugün dünyanın en büyük otomobil devlerinden biri olacaktı.
Araba kalktı gidiyor yani aşağı doğru. Bir de şimdi şeysini yukarı çıkarken böyle hafif böyle meyil var böyle yukarı doğru şey de var. O arada araba biraz öksürmeye başlıyor. Araba biraz öksürmeye başlıyor falan. Ne oldu falan diyor. Efendim diyor, benzin bitti diyor. İngiliz gibi araba yaptık ama diyor, Türk gibi benzin koymayı unuttuk diyor. Hadi çabuk diyor, öbür araba gelsin söyleyin diyor. Bir araba geliyor, sarı arabaya biniyor. Hep beraber şeye
Anıtkabir'e gidiyor.
Anıtkabir'e gidiliyor işte. İki arabada Cemal Gürsel Paşa'yı selamlayarak olduğu gibi geçip çalışıp gidiyor yani durum böyle.
Aslında meclis meydanında sadece 5 dakika duruyor. O da benzin konduğu vakit ki öteki arabada hiç böyle bir aksilik olmuyor. Çünkü onun benzini var. O araba konvoya katılıyor, hipodroma gidiyor, törenlere katılıyor. Öteki arabada 5 dakika sonra benzin konduktan sonra deposuna ona katılıyor, takip ediyor ve bütün gün Ankara'da geziyor iki arabada. Bu. Herkesin devrim yolda kaldı dediği, devrim çalışmadı dediği olay bu. Bir Porsche'ye, bir Ferrari'ye de benzin koymazsınız, çalışmaz. 5 dakika sonra benzin konuluyor ve konvoya katılıyor. Hipodroma gidiyor iki arabada, törenlere katılıyorlar. Ankara sokaklarını bütün gün geziyorlar. Ve işin enteresan tarafı o araba hala bugün çalışıyor. Bugün hala çalışıyor. O dönem için diyelim ki siyasi kutuplaşmaya, siyasi kaosa kurban gitti. Sonraki dönemlerde niye canlandırılmadı? Radikal bir şeyi, zor bir şeyi, devrim olabilecek bir projeye hayır demek her zaman için evet demekten daha emniyetli.
Özellikle bürokratların gözünde.
Her gün elektrik kesiliyor Sami Bey. Muhakkak bir jeneratör edinmemiz lazım.
Gündüz Bey, zaten lüzumunca para harcandı. Ortada da henüz bir şey yok.
Olacak Sami Bey. Olacak. Henüz başladık.
Olduğu zaman tekrar değerlendiririz. İyi günler.
Evet demekten, arkasında durmaktan çok daha kolay. İyi bir yerdeyiz, evet, ama çok daha iyi bir yerde olmamız gereken niye orada diyoruz? Bundan dolayı. Bundan dolayı. Yani insanların hayallerine değer verilmeli. En başta imkansız gibi görünen hayallerin arkasında durulmalı. Bir toplum, bir kurum risk almazsa ödül de alamaz.
Daha çok annemden ve babamdan o öyküyü duydum. Çünkü dedem sanıyorum orada yaşanan hayal kırıklığından ötürü bu konuyla ilgili hiçbir şey konuşmuyordu ve bu konunun bahsinin açılmasını da reddeder bir tavrı vardı.
Müsaadenizle başlayabiliriz paşam. Hadi bakalım.
O dönemin insanları çok ciddi, idealist ve boş laf konuşmayı sevmeyen insanlardı. O anlamda da aile içerisinde de o travma konuşulmayarak çözüldü diye düşünüyorum. O orayı atlatana kadar bayağı bir 6 ay kadar dedemin hiç konuşmadığı ve odadan çıkmadığı söylenir ailede. 3 çocuklu bir aileye sahip bir adam olarak ve çocuklarının geçimini sağlayan bir adam olarak hiçbir zaman araba alacak kadar parası olmadı dedemin. Ha, şunu söylemeliyim ki bununla da çok övünüyordu.
Olayın hep olumsuz yanları aksettirildiği için ben 40 yaşına kadar babama biz otomobil yaptık dedirtemedim. Her zaman açılsa bu konu, yemek sofrasında herhangi bir yerde bu konu kapatılırdı. Ve maalesef ki o 24-25 arkadaştan bahsediliyor. Şu anda %90'ı hayatta değil, 22'si. Birkaç arkadaşına nasip olan böyle bir gurur vesilesi oldu. Ama o 23 arkadaşı gerçekten bunları yaşayamadan vefat ettiler.
Ertesi günkü gazetelerde devrim
Arabaları.
arabaları yolda kaldı. Devrim arabaları çalışmadı. Neymiş efendim? Benzin bitti diye alaylı alaylı şeyler başladı. Yazılar falan başladı.
Memleketin parasını sokağa atıyor bunlar.
Yapa yapa 1 milyona bu otomobili yapmışlar.
Heh. Yazık oluyor bu memlekete, yazık.
El üstünde tutulmanız gerekirken aslında basın hiç olmadık bir şekilde yansıttılar haberleri.
Evet.
Bir kırgınlığınız oldu mu?
Şimdi muhakkak ki kırgınlık ya olmaması da mümkün değil.
Kırıldınız mı? Yani
Ben zaten fabrika müdürü emriyle ilk araba, 5 arabayla Kütahya'ya kaç defa gidip geldim yani. Şoförle beraber, böyle makam şoförle beraber kaç defa gidip geldim yani. Ne yolda kaldı, ne şey yaptı, ne şey etti yani.
Artık köşeler tutuldu. Yani artık sırf fabrikayı kurmakla bitmiyor ki. Yedek parça, bayi, dağıtım, pazarlama, neredeyse ufak çaplı bir ülke kurmakla eş artık otomobil sektörü. Şimdi bir de enerji kaynakları değişiyor. Benzinli, yok güneş enerjili, elektrikli, pek çok değişik alternatif çıkıyor. Artık hani o fırsatı kaçırdık biz. Yani büyük bir keşkedir. Ya büyük bir olmasaydı keşke. Bu projeden dolayı Türkiye'ye küsüp yurt dışına taşınanlar da var.
Beyin göçü dediğiniz şey de aslında.
Beyin göçünün en güzel örneklerinden biridir devrim arabaları. Şimdi kimi nasıl inandıracaksınız? Sen çalış, fedakarlık yap, risk al, yeter ki projeyi üret. Yeter ki projeyi başar ve biz sonunda seni cezalandıracağız bundan dolayı mı diyeceksiniz şimdi gençlere? Ya onu mu diyeceksiniz?
Yapmak kimmiş?
Yapmışsınız işte. Başarmışsınız.
Türkiye'de hiçbir başarı cezasız kalmaz evlat.
Mühendislerden biri Kemalettin Vardar bana söyledi, şunu söyledi. Dedi ki biz dedi takdirname beklemiyorduk, biz zam beklemiyorduk, ikramiye beklemiyorduk. Hiç öyle bir beklentimiz yoktu. Ama en azından şunu bekliyorduk. Bu proje bitince yukarılardan biri, üstlerimizden biri, devletten biri gelip şöyle omzumuza dokunup elinize sağlık arkadaşlar der diye bekliyorduk. O bile olmadı dedi. Ya bu affedilir bir şey değil.
Batı kafasıyla araba yaptık, Doğu kafasıyla benzin koymayı unuttuk sözünü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok talihsiz buluyorum o sözü. Yani o sözü Cemal Paşa'nın en baştaki o desteğine hiç yakışmayacak bir söz olarak buluyorum. Başka bir mühendis bana şunu anlatmıştı. Duran arabanın, 5 dakikadan duran arabanın içinde Atatürk olsaydı dedi, Cemal Paşa'nın dediği lafı hiç etmezdi. Gerekirse arabayı iterdi. Orada sessizce beklerdi. Öteki arabanın getirilmesini ve övgü dolu sözlerle arabaya binerdi dedi. Asla Atatürk orada öyle bir söz, o kadar kritik bir anda öyle bir söz etmezdi.
1961 yılında üretilen 4 adet devrim otomobilinden sadece bir tanesi günümüze ulaşabildi. Bu arada önemli bir detay. Devrim bugün hala saat gibi çalışıyor.
Onların başarı, başarısızlık, ödül ve ceza üzerinden bir algıları yoktu. Onlar yapmaları gereken veya yapılması gereken şeyi kendi çıkarları için olmaksızın başkaları adına fedakarlıkla ve yaşamlarını zaman zaman hiçe sayarak gerçekleştiren insanlardı. Bunun da çok örnek alınası bir duruş olduğunu düşünüyorum hayatta. Kendi adıma ben elimden geldiğince orada durmaya çalışıyorum zaten.
Devrim arabalarının gerçekleşen ve başarılı olan bir proje olduğunun en büyük kanıtı şu anda Eskişehir'de Tülomsaş fabrikasında 50 senedir çalışmaya devam eden mühendislerin yaptığı araba. Daha başka hiçbir söze gerek yok. O araba orada olduğu müddetçe 50 yıldır da çalıştığı için bunun en büyük kanıtı.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Sağ ol, ben teşekkür ederim.
Gönlüme bir hatıra ve bir bahtiyarlık olmuştur. Keşke Markus tarihi olmasaydı da bu iş biraz bir şey yapılsaydı ve inancım şudur ki muhakkak surette yerli arabalar şey edecekti yani, çıkacaktı yani.
Kesin. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Estağfurullah kızım.
Ne kahraman, ne meşhur, ne güzel çocuklardık. Her yeni günümüz.